Ne güzel içtin ya öyle iştahlı iştahlı. Bana da verir misin bir tane?
Vereyim de çekim var. Yetişir miyiz?
Ya ben onu 5 saniyede içerim ya.
Emin misin?
Tabii tabii. Ha dur. O- Onu öyle alamam.
Nasıl alamazsın? Ne yapalım?
Bayağı onu öyle alamam. Bak, sana şöyle yardımcı olayım. Sen onu bırak yere. Ben oradan alacağım.
İçmeyecek misin? Anlamadım.
Ha, içeceğim de o öyle olmuyor. Sen bırak orada.
Niye?
Ha, hemen geliyorum ben.
Gerçekten mi?
Gördün mü? Bu kadar. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.